Evet sevgili seyirciler, şimdi sevgili arkadaşım, aynı zamanda çok sevdiğim bir dostum, tarihçi ve yazar Niyaz Kılıç Niyaz bizlerle birlikte olacak.
Türk dünyasının onurlu kadını, tarihçi ve felsefeci Ogul Niyaz Türkmen. Sadece kalemiyle değil duruşuyla da bir milletin hafızasında silinmez izler bıraktı. Yaşamı boyunca hem ilimle hem milletine adanmışlıkla yoğrulmuş bir ömür sürdü. Türkmen halkının gönlündeki yeri, topluma kattığı değerler ve özel hayatına dair bilinmeyenleri. Tüm bu kıymetli hatıraları hem bir tarihçi hem de evladı olan yazar Niyaz Kılıç Niyaz bizlere anlatacak. Az sonra.
Hoş geldin Niyaz'cığım.
Hoş bulduk Filiz Hanım.
Öncelikle başın sağ olsun. Çok sevgili anneciğini kaybettin.
Sağ olun.
Sana sabırlar diliyorum.
Evet. Sağ olun.
Annen nurlar içinde yatsın.
Sağ olun. Amin. Öyle olsun.
Nasılsın diyeceğim ama çok üzgün olduğunu biliyorum.
Evet.
Ee, bu süreçte e, senin ne kadar etkilendiğini de biliyorum.
Evet.
Ee, ay, ölüm acısı e, zor. Ben de bu hafta e, annemin eşi yıllardır e, babamız olan Ali Arslan'ı kaybettik.
Ay Allah rahmet eylesin.
Ee, onu gömdük ama canlı yayınım olduğu için dün akşam dönmek zorunda kaldım.
Ah.
Yayına katılıyorum.
Mekanı cennet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, toprağı bol bol olsun. Ee, biz birbirimizi şu an gayet iyi anlıyoruz.
Evet.
Bu acıyla ömür boyu yaşayacaksın.
Ölüm başka bir acı.
Evet.
Yakınında yaşadığın zaman e, çok başka oluyormuş.
Evet.
Çok yakinen yaşadım. O yüzden e, ben de e, bu birkaç gündür biraz yoğun, duygusalım.
Evet.
Ama yine de ekran başında e, sizlerleyiz.
Evet. Hayat devam ediyor.
Sen sık sık validem sadece bir insan değil bir çağdı diyorsun. Sizin için onun hayatındaki en büyük misyon neydi?
Bu en büyük çağ diyorum, benim için büyük bir çağdı annem. Çünkü annem Türkmen halkını, yani biliyorsunuz başımızdan Bolşevikler geçti.
Evet.
Rusların altında yaşadık. S S R şey Sovyet döneminde, ama ne olursa olsun annem Türkmenliğini, Türklüğünü kaybetmedi. Hep örflerimizi, adetlerimizi, Türkmenin adını gururla taşıyordu. Bazen böyle öyle bir şeyler oluyordu ki e, okullarda e, müdürler Rus, müdür yardımcıları Rus. Artık sen bu e, Türk elbiseni çıkarsana, ne gerek var diye böyle dalga geçiyor.
Böyle baskılar mı vardı?
Evet, böyle baskılar vardı. Ama annem hiç taviz vermeden, evet, bir Osmanlı, bir Selçuklu kadını olarak hep Bizim medeniyetimize, milliliğimize hep sahip çıkıyordu.
Duruşunu bozmadı.
Ve kendisi bir mektepti. Çünkü o baskıların altında kalıp da ama aynı hayatı, aynı Türkmen hayatını devam etmek büyük bir mertlikti. Bu yüzden annem sadece benim için değil, annemin binlerce öğrencileri var.
Ne güzel.
Evet, son çalıştığı yer e, Devletliler Sarayı. Yani yetimlerin olan yeri. Çok yetimlere yardım etti. Çok e, yardımsever bir insandı. Bu yüzden,
Bizde çocuk esirgeme kurumu dediğimiz e, yerler.
evet, evet. E, ve bu yüzden annemin gitmesi tüm Türkmen halkını, e, eğitim dünyasını sarstı.
Peki e, böyle annenle ilgili, gerçi siz anneye valide diyorsunuz, valide hanımla alakalı böyle hayatını etkileyen, e, size kalkan olan bir anın var mı?
Valide diyoruz. Evet. Var.
Bir sürü vardır mutlaka ama böyle seni çok etkileyen, hayatını değiştirecek şekilde etkileyen.
Çok var. Çok var. Çok var yani. Evet. Ee, Bir sürü var. Ama en böyle yadımda, aklımda kalanı, ben o dönemler Aşkabat'ta bir tarım üniversitesinin üçüncü yıl öğrencisiydim. Ben çok başarılı, başarılı bir şekilde okuyordum ben kendim. Ama orada dekanla bir anlaşmazlık başladı benimle onun arasında. Çünkü ben hep gerçek, hakikat yanındaydım. Ya ben ikiyüzlü insan değilim biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ben neysem oyum. Ve bu öğretmene, öğretmen çağırmış, benim haberim yok bundan. Öğretmeni çağırmış da sen buna en düşük notu koyacaksın dedi. Gördünüz?
Şöyle yapalım mı? Sen tabii yabancı değilsin.
Evet.
Şimdi bir reklama gitmemiz gerekiyor.
Tabii.
Reklam dönüşü devam ediyoruz.
Gidelim.
Reklam dönüşü güzel bir de şiir okuyacak bize.
Evet.
Garantia Premium Yaşam Merkezi'nin sunduğu Filiz Karataş'ta Bir Bilene Sor devam edecek. Garantia Premium Yaşam Merkezi'nin sunduğu Filiz Karataş'ta Bir Bilene Sor devam ediyor.
Evet, reklamlardan sonra yine karşınızdayız. Hemen Niyaz'dan anısını alıyorum.
Evet. Devam ediyoruz. Annem hemen hemen her şeyi öğrendi de geldi de hepsini bertaraf etti. Bir büyük bir kalkan olarak ee, odaya girdi de dekanın odasına dedi ki sen öğretmensin, sen hakikatin taraftarı olmalısın. İkiyüzlülüğün değil dedi. Ve o, o dönemden beri ben anladım. Bu hayatta tek yüzlü insan olmalısın.
Dürüst olmak lazım.
Dürüst olmak lazım.
Neyse ne olacaksın.
Aynen, evet.
Hemen senden e, annen için yazdığın şiiri alalım mı?
Evet, tabii yani annem bir tarihçiydi, felsefeciydi. Ee, tarihi dünyasında çok güçlü bir öğretmendi. Ve Tabii otuz yıl beraber yaşadık biz annemle. Bu son hastalığıyla sekiz yıl savaştık. Bu uğurda ben Türkiye'nin sağlık sistemine çok minnettarım. Bir iki yıl vermiştiler ama sekiz yıl dayandık. Ve tabii benim gönlümde anneme olan bir hasret, hasretten dolu bir derya var. Gamdan dolu bir umman var ve ben anneme şu şiiri bağışlıyorum mümkünse.
Dinleyelim.
Hasret yüklü bir gönlüm var. Gece gündüz seni arar. Yeni açmış şu goncalar. Sen olmazsan neye yarar? Hayal dolu o bakışlar, ilkbaharlar, kara kışlar, bu nevruzlar, bu bayramlar, sen olmazsan neye yarar?
Sen olmazsan neye yarar?
Tarih dersin, rengi söndü, Türk dünyası sensiz sustu. Bu oğuzlar, bu yıldızlar, sen olmazsan neye yarar?
Neye yarar? Canım benim, yüreğine sağlık, ağzına sağlık.
Sağ olun.
Seni çok iyi anlıyorum. Ee, gerçekten Allah anneciğini cennetlerinde ağırlasın.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Sağ olun.
Ee, Allah sizlere, e, Bahar'a, sana, ailenizde kalanlara sağlık ve uzun ömürler nasip etsin.
Ben de size de, size de sağ olun. Ben de Beyaz T V ailesine ve şahsen size anneme olan e, saygıdan dolayı, saygıdan ötürü ömür baki minnettarım.
Canım benim, teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, programımızın sonuna geldik. Yaşanan kayıplardan sonra öğrendik ki, öğrendim ki e, sevdiklerinizin, sağlığınızın ve sizi sevenlerin kıymetini bilin lütfen. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.